Arkadaşlar, bugün kendi takım arkadaşlarımı troll'lüyorum. Savaş topunda kendi takım arkadaşlarımı trolleyeceğim arkadaşlar. Ve bunun için en uygun karakter kim olabilir? Belki de Bull gibi bir tank alıp kendi duvarlarımı parçalamalıyım.
And stay there. Don't mess with the bull.
Evet, kesinlikle bunu yapmalıyım. Tepkilerini gerçekten çok merak ediyorum.
You wanna brawl?
Tek yapmam gereken ultiyi doldurmak. Ultiyi doldurduktan sonra onlar için her şey daha kolay olacak. Dynamike gel buraya, Dynamike gel buraya. Topu bilerek kendimde tutuyorum ki yanımıza yaklaştıklarında topu onlara verebileyim. Ben almalıyım. Hayır ya. <laughs> Görev tamam. Ne? Nasıl kurtarabildin onu oradan? Mortis atıyor, Mortis atıyor. Mortis noob çıkıyor. Mortis al Mortis, al Mortis. Noob musun Mortis? Enayi Mortis. Mortis gerçekten saf bir arkadaşımız çıktı. Ayaklarına veriyorum topu, ona rağmen kazanamazlarsa yuh artık. Diyecek bir şeyim yok. Yani ne yaptıklarını sanıyor bunlar? Yani ayaklarına top vermeme rağmen kaybederlerse yuh artık.
Ölüyorum bir de gol atsınlar diye. Hayır ya. Sen de bir yerinde dur 2 dakika. Topu size veriyorum işte, daha ne istiyorsun? Yok artık, gol yemeyin sakın. Gördüğünüz gibi bazen bazı insanlar ayaklarına top verilmesine rağmen noob gibi oynayabiliyorlar. Neyse, bunu telafi edeceğiz şimdi.
Yo, I'm in charge.
Çok kolay bir win olacak onlar için. Vur bana. Aynen. Ulti basılmaz.
Wanna brawl? Don't mess.
Ben takımım için kötü bir hareket ama onlar için çok iyi bir şey yapıyorum. Evet. <laughs> Çok kolay oldu onlar için bugün ya. Şu an saatlerce kupa kasılıp da benim kupamı saçma sapan şeyler için düşürdüğümü gören insanlar çıldırıyor. Sizce bu umurumda mı? Tabii ki değil. Ne sandınız? Bakalım birkaç maç daha sonra şu an insanların tepkisini ölçüyorum. Kim ne kadar kızacak acaba? Ya da kızan olacak mı? Ne seçebilirim ki? Mesela Shelly seçebilirim. Ulti doldurdukça etrafı kırarım. Arkadaşlar kusura bakmayın. İlk videom olduğu için pek konuşamıyor olabilirim. Sadece biraz gerginim. Rakip takımın çok hoşuna gitti. Dynamike'a benden kasılması için destek vereceğim. Benden kasılmalarına izin veriyorum. Şu an bana ne sövüyorlardır ya. Biraz düşündüm de. Ya benden ulti kasmaları için izin veriyorum ama ona rağmen hiçbir şey yapmıyorlar. Bunlar da biraz noob galiba. Kendimi altın tabakta servis ediyorum. Nasıl hoşlarına gidiyor ya. Kasaya ben de vurabilsem vururum ama. <laughs> Evet. Cringe olan bir arkadaşımız şimdiden çıktı bile. Bir maç daha oynayalım. El Primo'ları falan var bunun ya. Vur bana kardeşim, vur bana.
Where will I put my friend?
<laughs> Şu an bizim takım kim bilir ne kadar cringe oluyordur.
<laughs> Kendim vurabilsem keşke vururdum. Tek bir zehir darbesi ve cringe bir takım da muhtemelen. Tekrar oynamak istiyorlar.
Let's go.
Aa, kulağım çınlıyor galiba, arkamdan çok fazla söven oldu. Arkadaşlar lütfen yapmayın bunu. Bana bu acıyı çektirmeyin. Neden bana bunu yapıyorsunuz? Yazık günah değil mi bana? Hadi vur Colt. Ulti aç, ulti aç. Helal Colt. İlk başta kendi duvarını kırdı. Acaba bu arkadaşımız da mı trollüyor? Mümkün yani. <laughs> Çok eğlenceli ya. <laughs> Daryl çok cringe. Bir de öldürmeseler, faydalansalar benden çok daha şey level şeyler yaşanacak ama. Neyse. Benim için önemli olan onların ulti kasıp bizim kasamızı kırması. Colt bir tık noob. Bir de salak galiba, hala yardım ettiğimi anlayamadı. Sürekli durduk yere sıkıyor bana. Benden faydalanması daha mantıklı. Ama Colt bunu anlayamayacak kadar noob olabilir. Videonun dışına çıkacak ama şu Colt'u avlayacağım. Gerçekten çok cringe. Ve sinirime dokunmaya başladı. Gerçekten avansıma rağmen kaybediyorlarmış. İmkansız.
Neden kaybettiniz ki? Tamamen saçmalık. Takım arkadaşlarımı çıldırtmak isterken kendim çıldırıyorum resmen. En iyisi Frank gibi bir tank alayım da fazla fazla faydalansınlar üstümden. İşte ise hasar karakterleri varsa ulti açar açar artık. Yani benim elimden gelen bu. Onlar bunu anlamıyorsa benim bir suçum yok. Nani de biraz salak olabilir. Gerçekten man kafalı arkadaşlarımız biraz bunlar. Yardım ediyorum ben onlara. Neyse, ben bizim duvarı kırayım en iyisi. Evet, hani vurabildiğin kadar çok vur bana ki başar bunu. Hadi Nani. Hadi. Vur bana, vur bana. Penny. Gel koçum hadi. Saçmalık. Ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum.